AFGANİSTAN. AFGANİSTAN bayrağı, Afganistan'ın ulusal bayrağıdır. Ki, Hotakiler tarafından kurulduğu 1709 yılındaki ilk bayrağından bu yana 25 bayrağa sahiptir. AFGANİSTAN, resmi adıyla AFGANİSTAN İslam Emirliği, Orta Asya ve Güney Asya'nın kesiştiği noktada yer alan ve denize kıyısı olmayan bir ülkedir. Doğu ve güneyde Pakistan, batıda İran, kuzeybatıda Türkmenistan, kuzeyde Özbekistan, kuzeydoğuda Tacikistan ve kuzeydoğu ve doğuda Çin ile komşudur. Yüzölçümü 652.864 kilometrekarelik bir alanı kaplayan ülke, Hindukuş Sıra Dağları tarafından ayrılan kuzey ve güneybatıdaki ovalarla ağırlıklı olarak dağlıktır. Kabil Afganistan'ın başkenti ve en büyük şehri. Aynı zamanda Kabil vilayetinin de yönetim merkezi olan kent ülkenin doğusunda yer alır. 2011 yılı resmi rakamlarına göre banliyöleriyle birlikte 3,9 milyona yaklaşan nüfusuyla sadece ülkenin değil Orta Asya'nın da önemli merkezleri arasındadır. Hükümet tipi, başkanlık tipi cumhuriyettir ki yönetim, yargı ve yasama organlarının başı Cumhurbaşkanıdır. Cumhurbaşkanı, Doktor Muhammad Ashraf Ghani. Afganistan'ın nüfusu 2024 yılı itibarıyla yaklaşık 43,4 milyondur. Ülke Orta Asya, Güney Asya ve Batı Asya arasındaki tarihi ticaret ve istila yollarının üzerindeki konumunu yansıtan çok etnikli ve çok dilli bir toplumdan oluşmaktadır. AFGANİSTAN para birimi Afgani, Afganistan'da kullanılan para birimidir. Bir Afgani 100 pula bölünmüştür. Afgani'nin uluslararası kodu AF'dir. Afganistan'ın Türkiye'ye uzaklığı AFGANİSTAN araba ile 3852 km'dir. Afganistan'a arabayla gitmek isterseniz bir gün 22 saat kadar yolculuk yapmanız gerekmektedir. Ankara'dan AFGANİSTAN Kabil'e uçakla 4 saat 30 dakika sürmektedir. Afganistan'da gidilebilecek yerler. Kandahar. Güney AFGANİSTAN ile Pelerinli Cami'nin buluştuğu noktada olan Kandahar, dağların karşısında konumlanmış, camiler ve türbeler dolu olan bölgede, yazıtları da görebilirsiniz. Mazar-ı Şerif. Estetik bir güzelliğe sahip olan yapı, Afganistan'ın ünlü yerlerindendir. Peygamber Efendimizin kuzeni Ali bin Talib'in mezarı buradadır. Turkuazmavi kubbeler altında hoş bir dini hava yakalayabilirsiniz. Jalalabad. İmparator Akbar tarafından kurulan Celalabad, antik zamanı yakalayabileceğiniz bir ortam. Safid Dağı'nın zirvesini buradan görebilirsiniz. Samangan. Samangan kasabası eski İpek yolunu kullanan kervanların durak noktasıymış. Bugün de turistik bir mekan olarak kullanılıyor. Gizemli mağara yapısı insanların ilgisi çekiyor.
Bamiyan. Eski zamanlarda Hindu-Budist ibadet merkezi olarak biliniyordu. Müslümanların bu topraklara girmelerinden önce sanatsal bir kimliği de vardı. Burada bulunan dev Buda heykelleri, tüm Asya'nın en seçkin 4. ve 5. yüzyıl oymalarından kabul edilir. Faizabad. Doğa kokan yerlerden olan Faizabad, Kokça Nehri'nin muhteşem manzarasını ziyaretçilerine sunuyor. Bandi Amir Ulusal Parkı. Bandi Amir'in nefes kesen yeri 2009'da Afganistan'ın ilk ulusal parkı olmuş jeolojik hareketlerle oluşan bölge etrafı seyretmek için harika. Karça Reservoir. Afganistan'ın önemli barajıdır. Çevresinde konaklamaya müsait güzel oteller bulunur.